Bak kapıyı kırmaya çalışıyor bak.
Aldım mutantı. Mutant nok.
Ağaç mı nok şey mi nok?
Mutant şura.
Yeşil mark nok değil mi? Çukurda var bir tane.
Aha. Aha. Öbürünü geçirmezsek. Gerçi hile ise. Oğlum bunlar kaç kişi? İşaretimden sola doğru koşuyordu biri. 3 kişiler sanırım. Ki değiller.
Hileyi naklamışsınız ha. Beni vuran orospu çocuğu hileyi naklamışsınız.
Mutantı nokladıydım. Ay, bir daha nokladım.
Öldü öldü.
Alican tepeden de araba gidiyor sağında. Sağında. Eve git. Tam arkanda. Patlayacak lan.
Son mermi ese gitti.
Tepede adam var. Tepede adam var. Motoru bırakmış. Ağacın orada Alican gördün.
Tepe işaretim. Lan ne kadar rotate geçti önümüzden ya.
Hiç ölmeyecek sandım ya.
Bak beyler burada
Önümde Alican önümüzde direkt al.
Dur dur buraya gel.
Buraya gitti.
motorlu değil mi?
Bitirdim yerdekini.
Buraya gitti. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Onu vuramadım ya. Kolsuz gibi sıktım ya. Bacını sikeyim ya. Ay
Demiyor şerefsiz.
Timing'e bak ya.
Oy!
Amına koydum.
Lan ne yatırdım var ya. <laughs>
İzle bu. Nasıl sikeyim izle.
Kanka diğerleri de hile ha. Diğeri o beni karlı indiren çukurdaki
Ya hile boş ver, zaten öleceğim. Keyfini çıkarayım biraz. Patlatayım mı kendimi ben de?
kanka yok yok yok. Patlatma bak geliyorlar solda solda solda. Gördün. Aynen oradan gözükecek. Aynen. Ha. Sağda.
Koşuya bak.
Şurada. Biraz daha sağ.
Lan motor mu?
Hayır hayır daha sollu at.
Ha gördüm.
Kayanın arkasında.
O nasıl uçuyor lan öyle?
Seni görmüş.
Bunlar ben sıçtım ya. Şurada 3 kask vardı, onu alayım bari.
Kırık o üç kas. Bak bakayım kırık mı?
Bunlar beni belime verecek var ya. Bir tık geri çekileceğim.
Buna koyayım. Nasıl atıyorsun sen ya? Motorun üstünde kar 98.
O hilesi varsa yine görecek ki beni.
Var ya.
Adamın nickini unuttum ben buna. Yo bunlar hile değil kanka. Hileler gitti amına koyayım, motor.
Lan nasıl ölmedi o? Bir canı kaldı.
Evin soluna bak. Evin soluna bak.
Sola sola koş. Sola at. Daha sola. Ha, daha arkaya. Ha ha sal. Soldan koş, soldan koş. Oradan pikleme. Soldan koş. Ha, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Hiç pikleme. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Aynen. Çok güzel yerden gidiyorsun. Aynen, aynen, aynen. Şimdi aim koy. Oradan aim koy. Aynen. Şimdi koy aim'ini.
Buradalar sanırım. Bombam kalmamış.
Git git sola git. Daha sola git. Daha sola git.
Adam evin içinde bir.
Lan!
Birisi oğlum.
Lan
Bak
Sisin içinde vurdum
hile.
her yerden kar atıyor.
adamı.
Görüyor musun Alican? Her yerden kar atıyor.
Vallahi herifi hile gibi vurdum lan sisin içinde. Random sıktım ha.
Oradan değil, soldan pikleyecek. Ha siktir.
Çok güzel. Gördüm amını. Sesini aldım da canım yok amının. Ne bok yiyeceğimi şaşırdım ya. Yanınıza.
Tam vardı abi, ben döndüm bilerek döndüm.
Toros geliyor abi buraya.
Oha. Oğlum bu yakında adam var. Arif abi.
Öyle M24 bulup rushlarsan böyle yani işte ya.
Adam oynamış, adam oynamış.
2 ES vurdum aşağıdakine de.
İşaretleyin abi.
3 katlıdaydı işte ya.
Bitireyim şunu akı ya.
Bak bunlardan farklıydı bu kill alan.
İkinci badisi var.
Oğlum çok yedi, çok yedi. Lan baksanıza adam açıkta.
Abi. Da burada burada.
Lan bitirecek beni ha. Arif abi canım çok az. Canım az. Kim ya? Oğlum adam açıkta bakmıyorsun.
Arif abi onu tut.
Tepende Alican. Alican düşüreni bitirdim.
Abi gördün.
Biri buradan geliyor alan dışı.
Lan bomba çektim.
Gördün abi.
Seni kaldıramam değil mi Alican?
Bana gelme, kit atabilirim sana.
Televizyon öldü abi.
Alanı öldü, alanı.
Almora.
Alanı öldü.
TC TC.
Alanı öldü.
Neyse en azından. Gerçi senin killin ona gidecek ya.